Evet Sinan Bey, dünya dönüyor. Siz hala niye tartışıyorsunuz?
Dünya dönüyor.
Dünya dönüyor, evet.
Dönüyor.
Dünya dönüyor.
Dönüyor.
Evet.
Dönüyor.
Evet Sinan Bey, dünya dönüyor.
Dünya dönüyor.
Evet Sinan Bey.
Bırak. Ha gel çerçeveye gel bak. Dur. Bu ne? Çerçeve bak, çerçeve belli. Ne bu dünya? Dönüyor mu lan bu dünya?
Sinan Bey.
Neyi dönüyor lan? Neyi tartışıyorsun sen? Dünya nasıl dönüyor?
İşte ben de onları açıklamaya çalışıyorum.
Lan git lan!
Dünya dönüyor. Siz niye tartışıyorsunuz?
Ya!
Sinan Bey, dünya dönüyor.
Lan git at gözlük lan. Nereye dönüyor lan? İlerleyin artık ya. Nasıl dönüyor lan dünya?
İlerle ilerle konuşamadım Sinan Bey. Hala dünya dönüyor diyorsun.
Lan git lan! Lan ne, nasıl dönüyor lan dünya?
Böyle dönüyor Sinan Bey.
Lan git! Deli misin nesin ya? Beni deli ettin burada ya. Beni kanser ettin beni burada var ya bak.
Sinan Bey.
Ağzım dilim kuruyor ya senin yüzünden. Çerçeve belli. Çer ne lan dünya ne?
Çerçeve belli, tamam. Ha?
Dünya ne lan? Dünya ne? Ne lan dünya?
Dünya yuvarlak. Böyle başından altından bastırılmış. Yuvarlığa benzer. Dünya ne?
Dur lan dur. Dünya mı lan bu?
O balon.
Bu da yuvarlak basık. Dünya mı bu?
Sinan Bey. Dünyayla nasıl kıyaslayabiliyorsunuz balonu?
Lan al dönüyor. Ha bu da dönüyor. Dünya mı bu? Allah lan git tamam. La tamam dönüyor lan dünya tamam lan. Lan git tamam dönüyor dünya lan.
Sinan Bey, dünya dönüyor.
Lan tamam dönüyor dönüyor lan dönüyor dünya lan. Lan kanser ettin beni git.
Sinan Bey, artık Türkiye'ye mortgage sistemi geldi.
Söyle canım. Söyle, dinliyorum.
Dolayısıyla insanlar çok rahat ev sahibi olabilecekler ama dikkat etmeleri gereken bir şey var ki ev alırken komşuya dikkat etmek lazım.
Nedir?
Ev alma komşu al diye bir deyim vardır.
Öyle mi?
Tabii. Öyle zırt diye ev alınmaz, komşuna dikkat edeceksin ev alırken.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Dediğin ne?
Ben diyorum ki e- ev alma komşu al diyorum.
Ne? Ev alma komşu al mı?
Evet. E bu deyimdir, bu çok doğru bir laftır.
Ne değil mi lan? Ne değil mi? Ne, ne, ne diyorsun? Değil mi? Ne, nereden alıyorsun komşuyu? Hadi millete söylüyorsun ev alma komşu al diye. Bas bas bağırıyorlar mortgage diye. Ev alma komşu al. Nereden alıyorsun komşuyu? Adres ver.
Ev alırken komşuyu e, ev al
Nereden alıyorsun komşuyu? Sen komşuyu nereden alıyorsun? Allah'ından kork.
komşu orada zaten, komşuyu almıyorsun.
Dangalak Fahrettin. Komşu satılık mı? Allah'ından kork. Komşuya satılık demek bugün bu ülkede kimsenin hakkı değil. Komşuya sen para vererek alabileceğin bir meta olarak nasıl bakarsın ya?
Parayla
Sen komşuya nasıl Amistad muamelesi, kunta kinta muamelesi çekersin ya? Sen komşuya nasıl zincire vurup çalıştırırsın? Alırken bakıyor musun kaslı mı, dişleri beyaz mı diye?
ben onu kastet onu kastetmiyorum ki ben.
Ona mı bakıyorsun? Ya sen ne kafasız ne dangalak bir adamsın sen ya. Kaç evin var lan senin?
Birkaç tane var aileden kalma birkaç.
Birkaç tane değil mi? Ya aileden kalma mı? Aileden kalma.
Tabii babam çalışmış.
Nereden baban çalışmış? Nereden baban çalışmış? Babanın ne iş yaptığını biliyorum. Nereden çalışmış baban ya? Senin kaç tane komşun var?
Bir iki tane. Benim çok komşum var. Ben apartmanda oturuyorum.
Nereden sen? Kaç tane? Kaç tane balım, kaç tane balım?
otuz, otuz sekiz tane daire var.
Balım kaç tane?
Apartmanda oturuyorum.
Peki sen madem ev alma komşu al zihniyetini savunan niye aldın o kadar evi?
Yatırım olarak
Komşu alaydın evine.
ben kendi oturduğum evde komşum...
Niye yatırımını sen komşuya yapmıyorsun? Daha dakika bir gol bir çürüttüm seni. Çürüttün mü çürütmedin mi? Sen bana bunun cevabını ver.
Ha,
Çürüttün mü çürütmedin mi? Çürüttün mü çürütmedin mi?
benim dedemin...
Ben sen çürüttün dedene başını çürüttün mü çürütmedin mi? Çürüttün. Senin on iki numarada kim oturuyor lan? He? Kim oturuyor on ikide?
Necla Hanım oturuyor.
Necla Hanım değil mi? Şimdi hanım mı oldu? He?
Hanım tabii.
Ah Necla, ah Necla diye bari hanım mı oldu şimdi? Hanım mı oldu? Çıkmıyor musun? Adam, kadın nasıl bir nasıl bir medeni durum var o kadın?
Dul.
Senin yüzünden dul. Senin yüzünden dul.
Ben ne yapmış olabilirim?
Sen ne yaptın? Ne demek ne yaptın? Hepimiz biliyoruz oradaki bütün medeniyet durumunu. Çıktın on iki numaraya, röpte şambırıyla kapıda karşıladı, içeride fış fış yaparken kocan girmedi mi içeri?
Ben aralarını yapmak için konuşmaya gittim.
Adam sizi görüp, lan git arasını yapılır, öyle mi yapılır arası insanın?
Rica etti kocası, ben gidip...
Adam camdan atladı, Fahrettin, adam camdan atladı sizi görüp.
Onun psikolojik sorunları varmış onun.
Ya git psikolojik sorunu gayret fış fış yapıyorsun orada. Seni gördü adam camdan atladı. Senin yüzünden dul kadın.
Sinan Bey konumuza dönelim.
Ya hanımıza dönelim komşu, ev alma komşu. Neden dediğini burada altmış milyon anladı seni. Sen başka bir fantazi yüzünden bunu demiyorsan biz senin alnını karışlarım. Bir de mortuz mortuz ayağına uyduruyor. Milleti yatırım yapacak, milleti yanıltıyor.
Mortgage.
Mortgage ne? Ne mortgage ne? Mortgage ne?
Mortgage.
Mortgage ne oluyor mortgage? Mortgage evet.
Adı?
Evet mortgage. Evet.
İsmi o, ismi o.
Taksit taksit Necla. Öyle mi? Taksit taksit Necla alacağız öyle mi?
Sinan Bey tartışmamızda Necla Hanım.
Ha gel ya. Komşum var lan.
Benim çok komşum var.
Kaç tane?
Bizim apartman kalabalık, otuz yedi.
Senin apartmanın bir tane komşun varsa çağır lan buraya erkekse komşunu. Çağır erkekse buraya komşun gelsin. Çağır komşun buraya gelsin.
Var tabii, var.
Çağır bir tanesini.
Var tabii burada. İşte çağıracağım, biz beraber geldik.
Çağır komşunu çağır konuşma. Çağır komşunu.
Komşu gel.
Gir. Gir güzel kardeşim otur bu, bu cibiliyetinin yanına. Sen ne iş yapıyorsun arkadaşım?
Şarkıcıyım.
Şarkıcı.
Tabii kasetim çıktı.
Kasetin.
Evet.
Ne var kasetin? Söyle bakayım bir tane.
Suçumuz neydi bizim?
Evet.
Feryadım Tanrı'ya. Sana son sözüm gülüm elveda.
Abir mi bu?
Abi.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Vallahi tebrik ediyorum.
İşte benim komşum ben.
Senin komşun işte. Adam şarkı yapıyor. Adam abir yapıyor.
Yapıyor işte benim.
Senin ne yaptığın belli Necla'yla. Senin Necla'yla ne yaptığın belli. Adam orada oturup romantik aşk şarkılar yazarken sen Necla'yla fış fış peşinde.
Ben, ben de kitap yazıyorum evimde.
Ya nerede yazıyorsun? Destan yazıyorsun yukarıda. Destan. Konuşma lan, karışma.
Olmuyor, nereden oluyor?
Sen kaç numaradasın arkadaş?
yirmi bir.
Bu kaçta bu cibiliyeti dokuzda değil mi?
dokuz.
Ki bu senin komşun olmaz güzel arkadaşım. Bak komşuluk kavramı çerçeve belli. Komşuluk pusula gibidir. Tamam mı?
Tabii.
Üst, alt, sağ, sol.
Bunun dışındaki senin komşun olamaz.
E komşuyum diyor yirmi bir, yirmi dört,
Sen kaçtasın? Üstünde kaç var? yirmi dört. Sağında kaç var?
yirmi iki, yirmi üç, on dokuz.
Solunda? Aşağında? Bunlar senin komşun. Git şimdi bak. Git şimdi bak, çık. Çık dışarı. Çık dışarı. Üstü üst katındaki numara kaç?
On bir.
on bir değil mi? Yanındaki?
Sekiz.
Solundaki?
On.
Altındaki?
Yedi.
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 Senin ne işin var on ikide?
On iki de benim komşum.
Kafasız dangala. Senin ne işin var on ikide?
O, olur mu?
on iki ile senin ne bağın var? O senin üst katının komşusu on iki. Senin üstünde on bir var ya, onun komşusu on iki.
Niye o?
Yani Necla'ya on bir numara gidebilir. Sen gidemezsin.
Ev alma komşu al diyorum ben.
Puh! Sana puh diyorum ben de. Söyle bakayım.
Ev alma komşu al.
Puh! Bir daha söyle.
Ev alma komşu al diyorum ben.
Puh! Sana puh! Git ne alırsan al. Git ne alırsan al. Tamam git. Eh sana. Yürü. Yürü. Dur sana be. Git tamam ev alma komşu al. Git ev alma komşu. Tamam kabul ettim. Tamam git kabul et.
Tabii kabul edeceksin.
Ya kabul ettim. Git hala tabii deme üstüne geçme. Kabul ettim lan. Git ev alma komşu al tamam lan. Ya, ya git tamam komşu al ev. Git ev komşu al ne alıyorsan al. Git Necla'ya da al ne alıyorsan git. Git komşu al ev alma. Ama senin hanımın buradan izlediği zaman bir de buraya zor oturacaksın. Git buradan.
Benim hanımım bana güveniyor.
Ya git nereye güveniyor?
Dinle.
Hanımın da Milano'da komşularla karıştırıyor zaten. Git. Git ev alma komşu. Çık. Lan çık. Çık git. Terbiyesiz, ahlaksız seni. Git nereye gidiyorsanız komşu alın be. Ev alın komşu almayın ya. Ev alın sevgili izleyenler, komşu almayın. Anlatamadık bunu ya. Ya git alıyorsanız komşu alın ya. Git bana ne ya? Ben niye Türk toplumu için kendimi çabalıyorum ya?